Evet, bugün <laughs> Dubai çikolatası deniyoruz. Annem heyecandan delirecek. Çoğudur merak ediyorum bu Beyoğlu'nun Dubai çikolatasını.
Hı hı.
Açacağız. Ama abone olup like atacaksınız.
Yoksa denemez.
Ama illaki bir gün denerim. Ha.
Yardım edeyim mi?
Ha, bu şeymiş.
Ha, şu koruma bandı.
Şöyle altını benzeyen yalandan şey.
Koca çikolatayı koruyor.
Bu ne lan? Evet. Şöyle çıkardık. Böyle yine yalandan altın.
Bak o.
<laughs> Dur bakalım. <laughs> Açalım bakalım. Çok da mı? Heyecan müziği. Bu ne oğlum?
İlk defa içinde Antep fıstığı olan bir Dubai çikolatası yiyeceğiz galiba ATEŞ.
Ha? Bu ne? Hiç çizgi koymasaymışız daha iyiymiş ya.
Evet, şöyle göster. Döndürmedi.
Şöyle.
Gene var canım 3-5.
Açı kırıyorum.
Gerçekten.
Ama güzel gözüküyor.
Hı hı.
Alsan da bir tane.
Ama bunun hepsini yemem ATEŞ.
<laughs> Oh.
İyi aslında.
Oha.
Hmm.
Yoğun. Yine. Oscar'daki gibi.
Hı hı.
Ve çıtır ve kadayıflı.
Evet, dolgun.
Reklamlarda gördüğünüz gibi ama reklamlarda kırıyorlar.
Hı.
Sanki şelaleden su akıyor.
Ben baydım. Yeter bana ATEŞ. Hı, sen ye.
Kadayıf oranına bakacağım.
Bunun devamını yiyecek misin? Hı?
Hı?
Şunu yiyiver ya da ben yemeyeceğim.
Kadayıf oranına bakalım.
Bak bakalım.
Kadayıflı Antep fıstıklı kremalı.
Hı.
Kadayıf nerede? 6,41. En azından şeyden daha fazla.
Bakalım içinde bir tane yararlı şey var mı? Hı?
<laughs> Vallahi zararlı gibi ama.
Hmm. Maşallah, maşallah. Maşallah. Oo.
Oğlum karpuz mu yiyorum?
Evet, birazcık şey.
Çıtır.
Hı hı.
Çıtırlığın sesi gelmiyor ama içinden fark ediyor.
İçinde neden aroma verici veya renklendirici var acaba? Tam olarak renklendirici nerede?
Evet.
Yeşil olsun diye mi?
Antep fıstığında bir yani aroma verici ve renklendirici falan yok gibi.
Nereden biliyorsun?
Ben gibi diyorum.
Evet ATEŞ yeşil yani Antep fıstığında var. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika.
Bilgili annem.
İçinde.
Hı.
Antep fıstığı.
Hı.
Bay bay.
Şimdi puanlayacağız da.
Puanlama.
Bakalım annemin puanı kaç? 6.
Aa yok, ben sevdim ya.
Kaç yani?
6 olsun onun. Ya da 7 olsun.
<laughs>
Sence?
Ben 10 derim ya. 10 üzerinden 10.
Diğer denettiklerine göre evet, 10 üzerinden 10 ATEŞ.
Yani ülkeninkine baksak ne akıyor?
10 üzerinden 100.
10 üzerinden eksi 100 desek daha iyi.
Hayır bu. Ülker'inkisi evet kötü. Ülker'inkisini almayın.
Ülkeninkisinde kırıyor. Ne bir şey akıyor ne de çıtırlığı var.
Evet. Kapatalım.
Çikolata sevmiyordum. Bunu sevdim.
Evet, ATEŞ normalde çikolata sevmiyor, yemiyor. Belki hayatında yediği...
İlk çikolata.
Hayır canım, ilk mi olur? <laughs> Sen de abartma. <laughs> Abartı deyince de sensin be çocuk.
Abone olup like atın. Yoksa Laçin sizi kafanızdaki saçınızı çeker.
Çeker evet, Laçin biraz
Ya da tekme atar. <laughs>
atabilir. Abone olup like atın.
Evet.
<laughs>
Abone olmazsanız Laçin size işinize bakar.
Hadi bakalım. Ellerimi yıkayayım.
Hadi bay bay.